İYTE Fotonik bölümünü fotoniğin interdisipliner bir bilim olması nedeniyle ve çeşitli alanlarda uygulamaları olduğu için seçtim. Bölümün ilk senesinde ortak alınan genel fizik ve kimya gibi temel dersler dışında programlama dersi aldık. Bunun ileriki araştırmalarımızı geliştirmekte ve sunmakta yardımcı olacak iyi bir başlangıç olduğunu düşünüyorum.
Sürekli gelişime açık olan bir bilim dalı olduğu ve şu anda bulunduğumuz teknoloji çağında büyük bir öneme sahip olduğu için fotonik bölümünü seçtim.
Modern bilimin öncüsü, geleceğe yön veren, teknoloji odaklı, temel ve uygulamalı araştırmaya uygun, dahası keşfedebileceklerimizin ve geliştirebileceklerimizin hayallerimizle sınırlı olduğunu anladığım için İYTE Fotonik'i seçtim.
Fotoniği seçtim çünkü evrensel hızın sınırına ulaşmış ve zaman kavramından yoksun bir şey ile, yani ışık ile çalışmak ve ışığı kullanmak istedim.
Fotoniği seçtikten sonra bu bölümün basit bir şekilde herkesin aklına geleceği gibi sadece ışıklar, ledler ve benzeriyle sınırlı olmadığını, bu bilimin dolayısıyla da bölümün aslında birçok diğer bilimsel alanın da bir parçası olduğunu ve göz ardı edilemeyecek büyüklükte bir kısmını oluşturduğunu öğrendim.
İYTE Fotonik'i seçmemin sebebi fotoniğin yapı taşı olan ışıkla sadece tek bir meslek grubunun değil, birden çok sektörün kendi içinde ışığa yer vermesiydi.
Tercih döneminde keşfettiğim İYTE Fotonik bölümünü incelediğim zaman bilime ve de kendime çok katkılar sağlayabileceğim bir bölüm olduğunu düşünmüştüm. Bölüme başladıktan sonra ise beklentilerimin ötesinde çalışma alanlarıyla bize her daim ilgiyle yaklaşan, işin ehli ve donanımlı öğretim ve araştırma görevlilerine sahip, imkanları ve güzel hazırlanmış ders programıyla bilim insanı olma yolunda doğru tercihi yaptığımı anladım.
İYTE Fotonik'i seçtim çünkü ışığın gündelik yaşantımızda önemli bir yere sahip olduğuna ve birkaç sene içerisinde ülkelerin ve özel sektör firmalarının gerek sektörde gerekse akademik olarak çalışması için bu konuda eğitimli insan yarışına başlayacağına inanıyorum.
Fotoniği Avrupa Birliği'nin geleceğe yön veren teknolojiler listesinde yer aldığı için seçtim. İlk sene fotonikte astronomiden nanoteknolojiye, biyomedikalden yapay zekaya kadar uzanan birçok alanda fotoniğin araştırma konusu olduğunu öğrendim. İleriki senelerde fotoniğin bu geniş yelpazedeki bilimsel yerini ve uygulama alanlarını öğrenmek için sabırsızlanıyorum.
Fotonik alanında kendimi yapılandırmayı büyük bir imkan olarak görüyorum. Çünkü Birleşmiş Milletler tarafından belirlenen geleceğin inovatif teknoloji sahasında bizzat çalışmalar yapma potansiyeline erişmek ve sirkadiyen ritimlerden ruh hallerine kadar fizyolojik ve psikolojik etki gücüne de sahip olan elektromanyetik spektrumu her yönüyle tanımak istiyorum. Hocalarımızın ilgisi, fotonik müfredatın içeriği, laboratuvar derslerimizin verimi ve İYTE'nin uluslararası olanaklar sunan İngilizce eğitimi nedenleriyle de doğru bir karar aldığımı biliyorum.
Fotoniği seçtim ve yeni bir alana dahil oldum. Bu alanı düşündüğümden ve araştırdığımdan çok daha fazlası olduğunu anladım. Kendi geleceğimi inşa ederken sadece kendimle sınırlı kalmayacağımı da keşfettim. Geleceğim için en güzel yerdeyim.
Hangi pozitif bilime yüzümü dönsem ışığın gücünü ve enerjisini gördüm. Sorulacak çok soru, bulunacak çok cevap var.
Ben gelecekte ışığı gördüm ve takip ettim. İYTE Fotoni'ye geldim. Hayatımın geri kalanında ışığın ne olduğunu yansıtmak istiyorum.